O Tahsin'den ben de kurtulmak istiyorum. Benim de başımın belası. Sen de el birliği yapacağız, kurtulacağız o beladan.
Ulan seni öldürmek farz oldu.
Alo Suat. Ne haber kardeşim? Ya benim sana yine işim düştü be. Şu hani seni arayıp da adli sicil kaydını temizlettiğimiz bir adam vardı ya. Ya bu adam benim başıma bela oldu. Ya bunu bir şekilde çıkartmam lazım benim hayatımdan. Sen yine bunun bu sicil kaydını falan aktif et. Eski suçlarından dolayı. Ulan Suat bu işi hallet var ya, yemin ediyorum paraya boğacağım seni.
Yürü Salih. Gidiyoruz.
Nereye patron?
Nereye mi? O Remzi itine Azrail'le oyun oynanamayacağını öğretmeye gidiyoruz. Yürü.
Vay be. Sonunda şans senin de yüzüne güldü ha Remzi. Artık bu pisliklerin hiçbiriyle uğraşmak zorunda kalmayacağım. Şu param bir gelsin. Gideceğim buralardan. Şöyle küçük bir sahil kasabası. Yerleşeceğim oraya. Atacağım oltamı böyle denize. Ah, mis. Artık tek istediğim şey sadece biraz huzur. Tahsin Bey, <clears throat> hayırdır böyle paldır küldür?
Sus lan! İt. Salih sen dışarıda bekle. Bizi kimse rahatsız etmesin.
Patron, seni yalnız bırakmasaydım.
Salih, sürüngenlerin kafasını ezerken yalnız olmayı seviyorum. Çık dışarı, bizi Remzi Bey'le baş başa bırak.
Tamam patron.
Tamam patron.
Kimsin lan sen? He? Sen kimsin lan? Sen yürek mi yedin lan sen?
Ee, Tahsin Bey, benim size karşı bir yanlışım mı oldu?
Ulan. Ulan Remzi. Ulan Remzi. Sana son duanı bile ettirmeyeceğim Remzi.
Tahsin Bey, Allah'ınız aşkına. Bak böyle eldiven meldiven silah. Ee, ne oluyor ya? Size kim ne söylediyse yanlış bir şey söylemiş Tahsin Bey. Lütfen.
Yalvarma lan. Yalvarma Remzi. Gebereceksin.
Tahsin Bey, Allah aşkına bak yalvarırım. Beni öldürmeyin. Öldürmeyin beni, bir saniye bir konuşalım ya önce.
Ulan Remzi. Ulan yaşarken omurgasız yaşadın. Bari ölürken adam gibi öl, omurgalı öl. Her şeyi biliyorum Remzi.
Tahsin Bey, size kim ne anlattıysa yanlış anlatmış. Kur'an musaf çarpsın yanlış anlatmış. Ya ben size hep sadık kalmadım mı? Ne dediyseniz yapmadım mı? Vallahi billahi bulacağım karınızı, çocuğunuzu. Hepsini bulacağım. Val
Remzi. Mekanına böcek yerleştirdim Remzi. Kiminle ne konuştuysan kelimesi kelimesine öğrendim. Bak şimdi bana yanlış yapan bedelini öder. Kimi parasıyla, kimi canıyla. Ama mutlaka öder Remzi.
Ee, ta, ta, tamam, tamam Tahsin Bey. Ee, o zaman şöyle yapalım. Ben ölmeden önce son isteğimi kullanayım. Bir, bir saniye, bir silahı bir indirin. Bir anlaşalım ya. Bir... Ah! Ah! Ah!
Ulan Remzi. Senin etlerini lime lime yapıp köpeklere yedireceğim Remzi.
Hata yaptım Tahsin Bey, hata yaptım. Affedin beni ne olur. Hata yaptım ya.
Af yok lan! Hesap zamanı Remzi.
Ben ne yaptıysam sizin için yaptım. Vallahi sizin için yaptım. Size ne izlettiler bilmiyorum. Ama aralarından seçip izletmişler, yemin ederim. Hata yaptım ben. Ben ne yaptıysam sizin için yaptım Tahsin Bey. Yemin ediyorum sizin için yaptım. Başka, başka yani başka hiçbir şey yapmadım.
Ulan Remzi, ilk defa dediğim işi layıkıyla yaptın, geberip gittin.
Patron, bu tarafa doğru bir araç geliyor.
Gidelim.
Bunu ne yapacağız?
O artık bizim sorunumuz değil Salih.